Sana bana hediye, armağan olsun. Hava sıfırın altında -5 dereceymiş. Evin birçok masrafı var. Mesela örneğin kiralar, faturalar, market alışverişi, bunun gibi. Yetkililer henüz hala bir açıklama yapmadı. Kardeşim soruları hemen çözüverdi. Okula yaya yürüyerek gidiyor. Elbette Selim de abileriyle bile gitmiş olabilir. Tam 3 yıla yakın bir zaman insanlık dramı yaşandı burada. Türkiye'de birçok göl kuraklık tehlikesi yaşıyor. Öğretmen konuyu en ayrımına kadar anlatmıştı. Yaş geliştikçe yalnız çevrenizdekilere değil, memleketinize de yardım etmek aşkıyla yanıyorsunuz. Herkes petrol ücretlerinin yüksekliğinden yakınıyor. Yeni okula geldim ki ders zili çaldı. Çok sınıfta duran öğrencilerin elbette canı sıkılır. Her kapıdan giren otobüs durağını soruyor. Kimliksiz sınava girilmez. Onun bize yaptığı iyiliklere hep göz yumduk. Müfettişlerin geleceğini öğrenen müdürün etekleri zil çalıyordu. Arkadaşını sakinleştirmesi gereken ateşe körükle gidiyordu. Okula gitmediğini bugün öğrendim. Kardeşini okulda göremedim. Gazeteci bayanın sözlerini dikkatle dinledi. İlk kez gerçekleşen gösteriye katılım rekor düzeydeydi. Tek katlı evin en üst katında yangın çıktı. Virüse karşı dikkatli olmazsan ölebilirsin. Hatta hastaneye bile kaldırabiliriz.